Ama bugünkü iktidara değil.
Söylemiyorsun. Kılıçdaroğlu'na vereceğim de.
Yok.
Niye söylemiyorsun?
Teşekkür ederim.
Bir, bir liraya gitti sattınız kendinizi. Ondan sonra konuş. Hiçbir şey söylemeyeceğim abi. iki yüz lira bak, misafirim gelecek, mecbur aldım. Ne kadar şu? İki, kıyma şey et.
Ne bu abi?
iki yüz lira bak. iki yüz lira cık. Bak iki yüz cık. Hiçbir şeye gerek yok. Ha, ha, mahsus gösteriyorum bak. İnsanlar sadece şunu görsün. iki yüz lira cık cık cık.
Geçen sene bu cıkı kaça alıyordun abi?
Geçen sene bu cıkı unuttum. Ben gel ki dükkanı kapattım. Bundan uğraşıyordum da gitti kafa.
Dükkanı neden kapattın abi?
Neden kapattım dükkanı? Çünkü güzel bir soru. Suriyeliler doldu benim dükkanın oraya, çarşamba pazarına. Bizden yemiyorlar. Ben pideciyim. otuz altı yıldır aynı yerden ekmek yiyorum. Ve mecbur kapattım. İşler düştü. Faturaları ödeyemez hala geldim. Kabardı faturalar. Mecbur kapattım. Dükkanım da orada, adresim de orada. Herkes gelsin görsün.
Hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsun teyzeciğim?
Yani ne yapacaksın? Güzel.
Yani hayat pahalılığı nasıl? Sen
Hayat pahalılığı iyi yani, o kadar. E ne yapacaksın? Olacak o kadar.
pahalı değil mi yani?
Değil.
Önümüzde bir seçim var teyze. Kime oy vereceksiniz?
Tayyip'e.
Gidişatı soruyoruz kardeş. Nasıl görüyorsun?
Gidişat valla abi çok güzel, baksana. Her yer güllük gülistanlık.
Öyle mi?
Ee, diğer ülkeler bizi kıskanıyor.
Nasıl kıskanıyor ya?
Kıskanıyor, biz zengin ülkeyiz abi.
Öyle mi?
Tabii tabii. Ha? Zengin ülkeyiz. Bizi mahvetti, bıraktı, hala da konuşuyor diyor. Diğer ülkeler bizi kıskanıyor.
Önümüzde bir seçim var.
Evet.
Kime oy vereceksin?
Kılıçdaroğlu.
İstiyorum, af istiyorum, af istiyorum.
Ne affı abla?
Af cezaevindeki.
Ne için abla?
Oğlum içeride. Küçücük oğlum içerideydi.
Ne, neden yatıyor? Ne için yatıyor içeride?
Ya kandırdılar, küçücük çocuğu kandırdılar.
Neyle kandırdılar abla?
on iki yaşındaki çocuk nasıl içeriye girebilir?
Yok, neden yatıyor senin oğlun? Neye kandırıldı mesela? Ne yaptı da kandırıldı?
Ya işte onu hiç bilmiyoruz. on senedir içeride.
on senedir. Kaç yaşında şu anda?
Küçüktü, girip çıkıyordu, şimdi çıkamıyor.
Kaç yaşında şu anda?
Şimdi yirmi yaşında.
Oy verecek misin AK Parti'ye?
Af, yok, af istiyoruz. Av, av gelse oy da var.
Hayat pahalılığını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tüm dünyaya baktığımıza göre normal gidiyor. Yani Avrupa daha berbat durumda. Yani Türkiye'nin elinden gelen bu. Yani şükürler olsun. Yani bu bugünlere de yetiştiğimize de şükür etmemiz lazım. Elhamdülillah dememiz lazım. Türkiye'miz iyi yani. Devlet de iyi. Bütün düşmanlara karşı, Avrupalara karşı biliyorsun zaten mücadele ediyor. Hepimiz birlikte bu işi çözeceğiz yani.
Bu düşmanlar kim amca?
Baş...
Dış güçler, Amerika olsun, Belçika olsun, şeyler olsun, terör besleyen ülkeler bizim düşmanlarımız değil mi? E bunlar bizim. Biz öyle bir şey yapar mıyız dış ülkelere? Yapamayız.
Peki amca bir şey soracağım. Bu hayvancılık, e, tarım ve hayvancılıkta inanılmaz bir gerileme var. Tarım Bakanı hala e, canlı hayvan ithal ediyor. Karkas e, dış güçler mi Tarım Bakanı'na canlı hayvan ithal et diyor? Yerli üreticiyi destekleme diyor.
Yani yerli e, onu destekliyorlar zaten. Şimdi bunlar bizim içimizden gelmiyor artık. Köylüler hepsi kaçıp hep gelmiş. Hayvan besle, beslese ona kimse besleme der mi? Kimse demez.
Amca köylü e, köylü köyünü terk ediyorsa, üretimden kaçıyorsa girdi maliyetlerinin yüksek olmasından.
Üretimden kaçmıyor. Şu an Türkiye en iyi durumda. İktidar en iyi durumda. Yapabildiği kadarını yapıyor. Daha başka bir iktidar olsa biz bu durum, şu an bu durumda olamazdık.
Önümüz öyle mi?
Belki bu pideyi alamazdık. Tabii.
Önümüzde bir seçim var amcacığım.
AK Parti ve başkan kazanacak. Erdoğan kazanacak Allah'ın izniyle inanıyorum.
Daha önce AK Parti'nin haricinde başka partiye oy verdiniz mi?
Hiç vermedim. Hiç vermedim. yirmi bir yıldır hep AK Parti'ye verdim.
Kılıçdaroğlu da aday. Ona güvenmiyor musunuz amca?
Güvenmiyorum. Hiç hiç güvenmiyorum.
Niçin amca?
Yani dine karşı olduğu için. Saygısızlıklar, dine karşılar. Şimdi bakma bunlar zannediyor ki seçim yaklaştığı zaman kendini dindar gösteriyor. Daha önce neredeydi? Yani biz tamam, ben hangi bir şeye bağlamıyorum. Yani hepimiz kardeşiz. İster C H P olsun, ister kim olsa olsun. Ama terörü destekleyen bir partiye siz oy verir misiniz? Parti daha iyi. C H P'ye vermem ben. Kim çıkardıysa çıkardı. Ben onu bilmiyorum. He. Ben gerçekleri söylüyorum.
Var ya, ülke batıyor batıyor.
Ne, niye, ülke neden bassın? Aç mıyız?
Sizin yüzünüzden batıyor.
Niye bassın?
Niye? Hala diyorsun reis iyidir. Ne iyidir?
Tabii ki iyidir. Daha iyisi varsa bul bakayım.
Cami mi yapıyor iyidir?
Camisinden tut, adam her şey yaptı.
Ya ne yaptı?
Her şey yaptı.
Bana hiçbir şey yapmadı.
Senin yaşaman onun sayesindedir. He, atma, yalan
Yok,
Bundan
atma.
yapmadı valla.
Nasıl yap?
sonra gelen bedava yiyecek.
Ne?
Bakalım ne yiyecek? Her şeyi yaptı. Sen burada böyle yatarken sana bir şey yapmaz.
Vallahi her şey.
Çalışacaksın. Çalışacaksın.
Sen çalış.
Neyin eksik senin? Senin neyin eksik?
Neyi?
Neyin eksik yani?
Git bir tane kira bak. Beş milyon.
Ya git Avrupa'ya bak o zaman.
Avrupa, Avrupa'ya bak ya, sen kendine bak.
Git Avrupa, Avrupa, git Avrupa'da yaşadım.
Amca Avrupa'da yaşadınız mı?
Almanya'da da kaldım. Bak Ürdün'de de, Arabistan'da, Suriye'de de her yer.
Kanıyordu.
Sen hayır. Sen git bir Almanya'ya bak kira ne kadar oldu. Ee, on numara öyle. Millet kan alıyor orada, kan. Ayıp ya. Bakın arkadaş, ben Almanya'da da kaldım, şeyde de kaldım. Almanya, Belçika, İsviçre bunlar var ya kan alıyor.
Ben biliyorum. Git sen dünyadan haberin yok senin. O eski eurolar, marklar, eurolar falan değil.
Amca emekli misiniz siz?
Adam emekliyim.
Gurbetten mi emeklisiniz?
Türkiye'den emekliyim elhamdülillah.
Eviniz kendinizin mi amca?
Evim kendim. Emek.
Evini ke- kendinizin olmasa geçinebilir miydiniz amca?
Geçiniyordum. Yen, daha geçinirdim. Niye geçinmem? Niye geçinemem? Ona göre bütçemi. O altı kişi ailedeyiz. İki tane ekmek aldım, bize yeterli. Elhamdülillah. Niye yetmezsin? Fazla israf yapmıyorum. Tabii şükür.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Sen, sen terörsün o zaman. Terörist olmazsan Türkiye'ye böyle demezsin. Teröristsin zaten. Tabii ki doğru. Et, e, ne yapayım? Allah rızkı veren budur. Allah'a isyan mı edeyim? Ne yapayım? Ama bir, bir zaten belli, sigarandan belli zaten bu Ramazan'ında. Sen bana tutup bir şey anlat.
Ben İzmir Bergama, Bergama Fen Lisesi'nde yatılı okuyordum abi. Arkadaşlarla gezmeye gideceğiz. Abi, otobüs parası yok, minibüs parası yok. Yemek yiyecek paramız var sadece. Gidiyoruz otostop çekip seyahat etmek zorunda kalıyoruz abi. Ee, abi bak yine ben e, halime e, yine... Abi bak ailem yine bana e, destek çıkıyor. O konuda çok teşekkür ederim. E, ailem buradan yanlış anlamasın lütfen. Ama parasız kaldığım zamanlar gidiyordum otostop çekip yemek paramı ye- kenara koyuyordum. Seyahat etmek zorunda kaldığım zamanlarda gidiyordum. Bazı durumlarda otostop çekiyordum. Bu derecede yani abi. E, ben burada tost olmuş. Ben ilkokulda okuduğum zamanlar hatırlıyorum. bir buçuk T L'ye karışık tost ayran aldığım zamanlar hatırlıyorum.
Şimdi kaç para?
Şu anda kantinde tost ayran yirmi beş lira olmuş. Yani abi e, ailem bana harçlık verse, elli lira verse, otobüs parası artı tost paramı verse sadece elli T L'ye çıkıyor günlük. Arkadaşlarla bir kahve içemiyoruz. Gıda ürünlerinde abi şeker olsun, un olsun, e, yumurta olsun bir liradan üç liraya çıkmış. Ben nasıl, nasıl bir yorum yapayım abi?
En son ne zaman pirzola yedin?
Bir ya da iki sene öncedir. Yani e, pirzola, yani et yiyorum, köfte geliyor eve de.
Ciddi misin?
Ee, annem yine bazen alıyor ama e, pirzolayı bir sene önce diye hatırlıyorum. Bir
Gidişatı soruyoruz. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi gidişat inşallah iyi olacak.
Yani hayat pahalılığı var.
İyi.
Vatandaş kırmızı et alamıyor.
Olmaz mı abi ya?
Gıda ürünlerine gelen zamlar falan.
Kardeşim ben yalnız yaşıyorum. Ben aldığım para bana yetmiyor. Ben bekar adamım. Benim çoluğum çocuk. Ben öbür insanlara üzülüyorum yani.
Önümüzde bir seçim var.
Vallahi seçim inşallah çok güzel olacak.
Nasıl olacak?
Ben benim şeyim belli.
Kim abi?
Kılıçdaroğlu'na vereceğim. Kime vereceğim?
Ümidiniz var mı? Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olur. Millet İttifakı iktidara
Hayat pahalılığı yani bilindiği gibi her zaman. Yani gördüğümüz gibi e, cebimizdeki paraya her şeyin değeri yani iki, iki katına, üç katına daha aşağı indi yani bunu biliyoruz. Ya bu yüzden de bu sistem artık yani değişmesi gerekiyor. Yani biz gençler olarak da e, Muharrem İnce saflarındayız. Her zaman da öyleydik yani hani şöyle bir algı yapıyor sosyal medyada hani e, Muharrem İnce'nin botları var. E, onlar hani biz aslında yokmuşuz gibi davranılıyor ama biz çok güçlüyüz. E, çok da güçlü olmaya devam edeceğiz. Buradan seslenmek istiyorum yani hem gençlere hem de yaşlı kesime. Yani Muharrem İnce tarafına oyları çekmeye çalışalım. Yani ilk turda e, olabildiği kadar fazla oy toplayıp veya oy toplamaya çalışıp.
İkinci turda da Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan kaldı. Kime vereceksin?
Abi Er- Erdoğan'ın karşısındaki şimdi bizim e, zaten Erdoğan'ın karşısındakine vereceğimiz aşikar.
Yurttaş olarak.
Ancak şöyle bir durum var yani bizim derdimiz şu. E, Muharrem İnce saflarının e, hafife alınması aslında bizi yorup üzen şey. Yoksa
Gidişatlar iyi değil. Her şey pahalı. Soğan olsun, patates olsun, et olsun hepsi pahalı. Yani durumlar iyi değil çok.
Emekli misiniz abi?
Evet.
Eviniz kendinizin mi?
Evet kendimin.
Peki abi eviniz kendinizin olmasaydı geçinebilir miydiniz?
Hayır imkansız.
Emekli maaşınızla.
Hayır imkansız, imkansız.
Yenge hanım emekli mi?
O da emekli ama gene de zor.
Yani yenge hanım ikiniz emeklisiniz.
Gene de zor. Evet.
Kira olmuş olsaydı geçinemezdiniz.
Evet imkanı yok.
Önümüzde bir seçim var abi. Kararınızı verdiniz mi?
Kaç çoktan verdik kararımızı.
Ne bu karar abi?
Cumhuriyet Halk Parti. Çünkü düzeleceğini dün akşam dinledim ben Habertürk'te kendisini. Bütün vaatleri çok güzel yani söylediğine göre. Çok güzel yani. Hem emekliye, emekli maaşları artacak. Şuralara fabrikalar kuracağız filan değişi var. Ama Erdoğan'ın değişi de şöyle diyor Erdoğan. Acaba diyor bu parayı ikinci ay ödeyemeyecek diyor. Kurban Bayramı'nda paralar öder ama bir dakika bayramda paralar ödeyemez diyor. E siz şimdiye kadar hep çıkaran Kılıçdaroğlu çıkardı. Bayram paralarını. bin liraydı, bin yüz liraydı, iki bin lira oldu. Sen nasıl buldun, nereden buldun parayı? O da bulacak bir yerden demek ki. Oraya buraya gidiyor, dileniyor diyor ama.
Yani şunu mu söylüyor? Kılıçdaroğlu söyledi, Erdoğan yaptı.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle. Kılıçdaroğlu hepsini bastırdı. Asgari ücreti, emekliliği beş bin liradan yedi yüz, yedi bin beş yüz lira çıktı. Her şeyi o söyledi. Arkadan Erdoğan hepsini tatbikledi.
Amca AK Parti'ye oy verdin mi amca?
Kim?
Siz.
Verdim.
Pişman mısınız?
Pişmanım çok. İki sefer hem de. İki şey de verdim. İlk şeylerde güzeldi yani. Bir iki seçim ikinci işte çok güzeldi. Şimdi diyecek bir şey yok. Ama ondan sonra bozuldu.
Bozuldu.
Abi, özellikle ekonomi abi.
Ekonomi özellikle.
Aç kaldık abi. Aç kaldık abi. Dışarı çıkan Mustafa'ları tabii TÜİK'inle inanacağız, hangisine inanacağız bilmiyoruz abi.
Mutfak masrafları.
Ya siz vatandaşsınız.
Emekliyiz, vatandaş.
TÜİK'e göre e, e, enflasyon yüzde elli nokta dört ama vatandaşa göre enflasyon yüzde yüzün üzerinde.
Öbürü yüzde yüzleri, yüzde yüzün üzeri. Muzdaribiz be kardeşim, muzdaribiz yani.
Önümüzde bir seçim var abi. Kararınızı verdiniz mi?
Verdik abi Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu, başka kimse yok ki abi. Toparlarsa o toparlar. Başkasına ben güvenmiyorum da inanmıyorum da.